CHP'nin on yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Işte. Aras Nehri üzerinden Altan Köprüsü'nü geçiyorlar ve Türkiye'ye sığınıyorlar. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin, Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin cevap hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çıktı. Evet, ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanın. Kulaklarına inanın. Emri defalarca teyit etti. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir yedir. Azerileri teslim ediyor. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyoruz. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz, bu 146 kadar Azeri'yi teslim etti. Vuraltan toplusu, köprüsünü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıldığı söyleniyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kaldı. Oraltan bir kökü, Aşar geçer arası Yusan ara suyuyla Çıkmaz yüzün karısı Düşman bekler karşıda Önüne kattı beni Can alınan çarşıda Kardeşim sattı Dönüp seslendim geri Merhametsiz birine Beni siz vursaydınız şu gavurun İşte cihat edilir. Cihat